İyice alıştım bakıyorum.
Ödüm koptu.
Pardon ya, affedersin. Geçerken gördüm de 40 yıldır bu dükkanda çalışıyormuş gibi alıştın her şeye. Ne güzel.
Dalga geçme.
Yok ya, ne dalga geçmesi ya, olur mu öyle şey? Baksana her şeyin yerini öğrenmişsin. Geldiğinden beri dükkana düzen geldi. Kadın eli değdiği belli oluyor vallahi.
Ya ben sadece faydalı olmaya çalışıyorum.
Oluyorsun, merak etme.
Ahmet, ben burada sırf senin hatırın için çalışıyor olmak istemiyorum. Yani iyi bir çalışan olarak gözükmek istiyorum. Aklında olsun.
Ahmet, bir gelir misin?
Çene çaldık, yakalandık senin yüzünden. <clears throat>
Efendim o?
Bakıyorum da bu kız dükkana geldiğinden beri gözüm başka bir şey görmüyor.
Zeynep'in çalışkanlığını görmemek mümkün mü o?
Bırak lafazanlığı. Gözüm üzerinizde unutma. Şu faturaları sahiplerine teslim et gel. Adresleri üzerinde yazıyor. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Buralarda kumral, ben boylarda bir oğlan olacaktı. Nerede? Burada mı çalışıyor?
Kim? Hayırdır? Niye arıyorsunuz o çocuğu?
Soru sorma ihtiyar. Nerede o zibidi söyle. Aha. O kız işte. Söylesene nerede seninki?
Bir saniye, bir saniye. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Birini arıyoruz dedik ya. Söyle nerede o?
Bana bakın. Defolup gidin. Yoksa hemen polisi arıyorum.
Ya çekil ihtiyar, seninle mi uğraşacağım ya? Hadi lan.
Siz ne yaptınız böyle?
Git söyle o yanındakine. Bana bulaşmanın bedeli budur.
Rahmi Bey.
Dokunma bana. Uzak dur benden. Sen ne yaptın da benim oğlum bu adamları bu kadar kışkırttı ha? Sen oğlumun aklını nasıl karıştırdın? Sen yere bakan, yürek yakan bir kızmışsın meğer.
İyiyim misin?
Dokunma bize.
Uzak dur.